Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni Nesil Roleplay'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümde meslek tanıtımlarını yapacağım. Fakat meslek tanıtımlarına geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Sunucunun açılmasına gerçekten çok az günler kaldı arkadaşlar. Yani sayılı günler bayağı bir az. Şimdi meslek tanıtımına geçeyim ben hemen. İlk olarak ilk mesleğimiz meslek bulunan kamyon şoförü ve ileride hemen kamyon şoförü var. Hemen oraya gidelim. Buraya geldikten sonra arkadaşlar slash meslek yazıp mesleğe giriyoruz arkadaşlar. Hemen zaten chat ekranında da gördüğünüz gibi meslek komutunu kullanmanız yeterlidir diyor işte meslekten ayrılmak için. Şimdi mesleğe girdikten sonra şuradan kamyoncu yazıyoruz ve kamyon kirala diyoruz arkadaşlar. Buradan istediğiniz bir saat kiralayabilirsiniz abi. Ben şimdi bir saatlik deneme olarak kiraladım ve gördüğünüz gibi şuraya hemen haritamızda bu noktaya geldi. Hemen buraya gidip aracımıza biniyoruz arkadaşlar. Chat ekranını da açalım. Size göstereyim. Ardından motor yazıyorsun ve aracın motorunu çalıştırıyorsun. Araç menüsüne gelmek için de slash araç yazabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra buraya geliyorsunuz ve kamyoncu yazıyoruz arkadaşlar. Kamyoncu. Yazdıktan sonra gördüğünüz gibi ürün yükle diyoruz ve normal diyor. Gördüğünüz gibi bizi checkpoint'e atadı. Oraya gidip geldikten sonra arkadaşlar paramız bize iade ediliyor. Arkadaşlar buraya teslim ettiğiniz anda paranız banka hesabına yatıyor. Haberiniz olsun, yani geri dönmenize gerek yok. Araçtan inebiliriz abi ama fakat benim NRG şu anda kamyoncuda, gidip oraya bir almaya gideyim. Arkadaşlar ikinci mesleğimiz temizlikçi mesleği. Meslek bulunan temizlikçiyi işaretledikten sonra direkt buraya gelebilirsiniz. Öncelikle hedef sıfırlayalım. Meslek bul yazıyoruz ve temizlik şoförünü seçtik. Direkt burada temizlik mesleği var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ben kamyonculuktan çıkayım. Meslek ayrılma diyor. Ayrılayım buradan. Ondan sonra buraya meslek yazalım ve girdik. Girdikten sonra burada temizlik araçları var abi. Olması lazım. Ve maalesef şu anda yok abi. Ne diyor bakalım. Temizlik şoförü meslek, meslek yardım yazarak meslek komutanı görebilirsin. Bir bakalım abi. Temizlik ve yetenekler. Temizlik. Meslek noktasında değilsin. Evet, temizliği buradan giriyoruz arkadaşlar. Başlayalım dedim. Evet, aracı böyle veriyor arkadaşlar. Unutmayın. Bunu ben yeni öğrendim ben de. Buradan slash temizlik yazıp sonra checkpointleri takip ettiğiniz zaman size gerekli miktarı, yani gerekli parayı veriyor size arkadaşlar. Banka hesabınıza geliyor bu arada arkadaşlar bütün paralar. Ona göre yani üstünüze gelmiyor, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bütün checkpointleri geçtikten sonra en son olarak buraya geliyorsunuz ve size 500 dolar paranız veriliyor banka hesabınıza. Temizlikçi mesleği de bu kadardı abi. Bu arada video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen diğer mesleğimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer mesleğimiz için hırsızlık abi. Slash meslek yazarak önce mesleğimize giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi 25.000 dolara mesleğimize girdik abi.
Şimdi meslek komutlarını öğrenmek için meslek yardım yazdıktan sonra gördüğünüz gibi maymuncuk, düz kontak, hurdacı, gasp, ATM soy ve ev soy komutları size geliyor abi. Haberiniz olsun. Şimdi şunu bir kapatayım ben öncelikle, kapattım. Şimdi arkadaşlar maymuncuk. Fakat maymuncuğumuz yok. Bunu nereden alabiliriz? Şuradan sanki bir tane bir şey olması lazım. Aynen, tabi burada adamımız var. Gördüğünüz gibi satıcı. Uyuşturucu sat, uyuşturucu al. Hacker tableti 1500 15.000 materyal. Hemen bir materyal yapalım kendimize arkadaşlar. Evet, materyalimizi yaptık arkadaşlar. Satıcı yazıyorum ve bir dakika önce CC yazalım. Şunu açalım. Satıcı yazalım. Ve hacker tabletini alalım. Ne diyor? Bu eşyayı almak için hacker mesleğinde olmanız gerekiyor. Az önce ben girmedim hacker mesleğine abi. Hırsızmış. Ayda. Bu eşya. O hacker içinde doğru, aynen. Maymuncuk alıyorum abi. 1000 materyal karşılığında aldım. Matkap alıyorum. Tornavida alıyorum. Çelik yelek alayım bir de ya. Evet, çelik yelek aldık. Çok güzel. Mobilya sat, telefon sat. Evet, her şeyimizi aldık. Şimdi tekrardan meslek yardım yazıyoruz ve maymuncuk komutunu kullanıyoruz abi. Kullan diyor. Gördüğünüz gibi burada maymuncukta belli bir süreleri var abi. Direkt açmıyor. Kelepçe, ev, bina, araç. Mesela bizim aracı kilitleyelim abi. Motor çalınıyor mu? Hem ona bakarız abi, motor çalınıyor mu diye. Kilitleyelim, maymuncuk yazalım. Kullan diyelim. Araçta diyelim. Evet, gördüğünüz gibi motorun da kilidini açabiliyoruz arkadaşlar 10 saniyede. Motorun kilidi açılıyormuş bak demek ki. Güzel, motorlar çalınıyor yani. Ben çalınmıyor diye düşünmüştüm. Fakat çalınıyor. Gördüğünüz gibi kilit açıldı. Çat. Biniyorum pat. Gördüğünüz gibi bindim. Düz kontak yapalım. Motor diyelim. Düz kontak yazıyoruz. Bu aracı düz, evet, motora düz kontak yapılmıyormuş arkadaşlar. O zaman boşuna kilit kırdık. Hurdacı. Şimdi bu aracı da hurdacıya çıkartacağız abi mesela. Benim aracım şu anda, kendi aracımı çıkartabilir miyim bilmiyorum. Deneyelim. Hurdacı yazıyoruz. Araç motor açıkken bu komutu kullanamazsın diyor. Kapatıyoruz. Hurdacı. Bu aracı parçalatamazsın. Gördüğünüz gibi NRG'de parçalanmıyormuş abi. Haberiniz olsun. Yani NRG motorlar olmuyor abi. Haberiniz olsun. Ondan sonra gasp komutu var zaten. Oyuncu ismiyle gasp edebilirsiniz. ATM soy var. Örnek bir ATM varsa bir göstereyim abi. Büyük ihtimal bulamayız onu. Ve ev soy komutu var. Zaten isimlerinden belli arkadaşlar. Her şey isminden belli. Hemen bir diğer mesleğimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer mesleğimiz silah satıcısı. Meslek yazarak giriyoruz. Mesleğe girmek için illegal onayla birlikte olmalıymışız. Evet, illegal onayla bir birlikte olmanız lazım silah satıcısı için. Onu videonun sonunda ya da başka bir zaman göstereceğiz. Arkadaşlar bir diğer mesleğimiz kuryecilik. Meslek yazdığınız zaman mesleğe giriyorsunuz. Bundan direkt motora biniyorsunuz. Motoru çalıştırıyoruz ve pizza yazdıktan sonra size bir checkpoint atacak. Bakalım hangi checkpoint atamış. Buradakini atamış abi. Hemen buradakine gidiyoruz.
Teslim ettikten sonra geri geliyoruz abi ve size paranız iade ediliyor. Bakalım kaç dolar verecek bu kadar yakın. En yakın ev burası. En yakın ev ne kadar veriyormuş onu da gösterelim. 15 dolar veriyormuş. Şimdi diğer mesleğimize gidelim hemen. Evet arkadaşlar, bir diğer mesleğimiz hacker mesleği. Buraya geldikten sonra meslek yazıyoruz ve 50.000 dolar ücret ödetiyor size ve ödüyoruz abi. Ödedikten sonra direkt meslek yardım yazıyoruz ve hacker'la yetenekler kısmı var. Hacker komuta hacker tabletin yok diyor. Hemen yan taraftan arkadaşlar az önce alamamıştık ya. Onu alacağız abi. Buraya geliyoruz hemen yan tarafa. Alt tuşuna basıyoruz hemen. Satıcı yazıyoruz pardon. Ardından hacker tabletini alıyoruz ve aldık. Şu anda hacker tabletini aldık ve hacker komutunu giriyoruz. Gördüğünüz gibi tablet açıldı. Şuradan start'a mı basıyoruz? Şuradan ping'e giriyoruz pardon. Gördüğünüz gibi hacker menüsünde her şey var abi. Hacker antrenmanı. Antrenman yapıp abi tecrübe kazanıyoruz galiba. Yani hacker ağına bağlanamıyorsa internet paketin yok. Evet abi çok güzel. Tableti kapatalım. Bu neymiş? Ne diyor? Dark Web'e giriş yapmak için speedrun katılamaz. Gördüğünüz gibi bunlar abi. Bunları öğrenmeniz lazım. Gördüğünüz şekilde. Öğrenilmedi diyor. Tecrübe puanı, gerekli tecrübe puanı da burada yazıyor abi. Şu şekilde. Hacker mesleği de bu kadar abi. Yetenekler varmış hacker'ın. Böyle yetenekler diyelim. Yetenekler komutunu kullanabiliyoruz fakat hacker'da 4 numarada. Hacker tecrüben 0 diyor abi gördüğünüz gibi. Burada yetenekler yazdığınız zaman bütün mesleklerin yeteneklerini görebilirsiniz. Ve level olan meslekler de bunlarmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mesela bakın temizlik mesleği gerçekten çok güzelmiş. 9 tane yaparsanız 2 lira olacaksınız ve daha fazla para alacaksınız. Haberiniz olsun. Şimdi diğer mesleğimize geçelim. Evet arkadaşlar. Bir diğer mesleğimiz inşaat taşımacısı. Slash meslek yazıp mesleğe giriyoruz tekrardan. Fakat önce meslekten bir çıkalım. Ha, oldu tamam. Güzel. Meslek yardım yazıyoruz ve inşaat komutu varmış arkadaşlar. Önce araca biniyoruz. Bu meslek bu arada sunucuya yeni map eklendiğinde açık oluyor arkadaşlar bu meslek. Haberiniz olsun. Sunucuya yeni bir map ekleneceği zaman bu meslek açılıyor ve siz taşıma yapıyorsunuz yani. İnşaat yazıyoruz. İnşaat yazıyorum. Teslimat noktası haritada işaretlendi diyor arkadaşlar. Hemen teslimat noktasına gidiyoruz ve paramızı alıyoruz. Teslimat yerine gidip geri geldikten sonra size 2500 dolar para veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu sunucuda yeni map eklendiği zaman bu meslek aktif oluyor. Haberiniz olsun.
Evet, bir diğer mesleğimiz arkadaşlar tır şoförlüğü. Meslek yazarak giriyoruz. Girdikten sonra hemen tırcılık yazıyoruz. Bu komutu kullanmak için araçta olmalısın diyor. Fakat tırcılık aracı yok arkadaşlar şu anda. Kusura bakmayın, bunu da geçiyoruz abi. Meslek bul deyip hemen uyuşturucu sözleşmesi. Bu da illegal. Birlik avukatı da zaten biliyoruz arkadaşlar. Mesela yıldız eklendiğinde koru falan yapıyordu en son. Mesela koru yazalım abi. Koru komutu var mı hala? Yok. O zaman değişmiş. Bir bakalım. Arkadaşlar, bir diğer mesleğimiz avukatlık mesleği. Meslek yazarak mesleğe giriyoruz ve meslek yardım yazdığım zaman zaten komutlar görünüyor ve avukat yazıyoruz. Gördüğünüz gibi aranma temizleyebiliyoruz ve suçunu indirebiliyoruz adamın. Burada gördüğünüz gibi yani slash koru yazmak yerine direkt avukat olarak ne olmuş buraya, aranmasını temizleyebiliyoruz ve suçunu indirebiliyoruz arkadaşlar. Evet, meslek tanıtımların videosu bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum ve kanalıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.